Değerli takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür, gördüğünüz gibi. Allah'ım hepimizi iyi etsin, cümlemize iyilik versin diyerekten vlogumu başlattım. Ne yapıyorum? Hemen hamurumu yoğurayım. Hem de o arada sohbetimizi edelim. Ee, poğaça hamuru yoğuracağım. Havuç dilimli poğaça yapacağım değerli takipçilerim. Ayaz epeydir istiyordu. Bugün de bunu yapayım dedim. Bir değişiklik olsun. iki su bardağı ılık suyumu ekledim şöyle. iki tepsilik yapacağım. Bir tepsi yetmiyor bize. Gelen giden olur diyerekten o yüzden iki tepsilik yapıyorum. Belki akşam annem babam gelir. Teyzemler burada biliyorsunuz. Onlara nasip olur diyerekten çok yapıyorum. Bir buçuk su bardağı da sıvı yağ ekledim. İki su bardağı da sütüm var. Onu da şuradan hemen ocağımdan alayım. Hepsini ılık bir şekilde katıyorum. Şöyle bir sütümü birazcık ısıttım çabuk mayalanması için. İki su bardağı sütümü de ekledim. Eğer isterseniz yine tarifi altına yazarım. Siz de belki bir tepsilik olarak yaparsınız. Şöyle üç kaşık şeker atacağım. iki, üç yemek kaşığı. iki tane yumurtamın beyazını da ekliyorum. Benim daha önce poğaça tarifimde yumurtanın akını eklemiyordum sıkıyor diye ama bunu da ekledim. Şöyle bir, iki tatlı kaşığı da tuzum var dolu dolu. Şöyle onu da ekledim. Bütün malzemeler eklendi mi? Mayayı hemen unutmadan onu da eklemek istiyorum. Bir yandan da şerbet kaynatıyorum. Bugün hamaratlığım üstümde. Bayrama özel hiçbir şey yapmadım kendi evimde. Bayram bitti sayılır. Hepimizin bayramı geldi geçti. Sıra geldi Kurban Bayramı'na. Ama ben canım bugün bunları yapmak istedi. İş bulamayan iş yapar diye. Aslında el işim de duruyor. El işimi soranlar da var. El işimi de daha bitiremedim. Pek örme fırsatım olmadı. Ama hamur işine de dayanamıyoruz. Bir de Ayaz'ım istedi diye bugün hadi dedim bunu yapayım değerli takipçilerim. Şöyle on veya on bir su bardağı da unumuz olacak. Bunu da kontrollü bir şekilde ekleyeyim. iki, üç, dört, beş, on. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bir yoğurayım şöyle güzelce. Poğaçanın hamuru ne kadar yumuşak olursa, ne kadar güzel yoğrulursa o kadar da güzel poğaçamız olur.
Güzelce şöyle on bardak unumuzu da kattıktan sonra on birinci yavaş yavaş takacağım. Toplaya toplaya şöyle. Evet, on birinci bardağımızı da ekledik. Daha da artık eklemem. Bunu güzelce değerli takipçilerim, hamuru elime bırakasıya kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi hiç elimde hamur kalmadı. Çok az bir şey. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Hemen şerbetim hazır, görüyorsunuz. üç buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı su ekledim. Birazcık limon sıktım şimdi ve altını kapatıyorum artık. Evet değerli dostlar, şöyle revanimi yapıyorum. Bütün malzemeleri ben ekledim. Kameramı açık zannediyorum, açmamışım. Ne ekledim? Bir su bardağı yoğurt ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ee, bir su bardağı un ekledim. Bir su bardağı şeker ekledim. Ve bir su bardağı da şimdi şöyle irmik ekliyorum. Kabartma tozu vanilin ekledim. Limon rendeledim azıcık da. üç tane de yumurta kırdım. Yumurtalarım da burada. Onları çektim zannediyorum ama çekmemişim. Çok da karıştırmadım. Hepsini bir kardım kattım. En son irmiğini ekledim. Borcamımı alıp hemen fırına göndermek istiyorum. Şimdi revanimizi yüz seksen iki yüz derecede pişireceğim. Sonra hemen şerbet hamurum mayalansın, revanim de pişsin. Kahveyi hak ettik. Şöyle. Bu sütü poğaça için ayırmıştım. Artık bu da benim hakkım oldu. Ayaz içerse onu da veririm ama o da pek sevmiyor. Bana afiyet olsun. Ayaz da içerim dedi. Pek bir sevindim. Hemen Ayaz'a da yapmak istiyorum. Şöyle Nesquik'li süt yapayım ona da.
Evet abilerim, ablalar.
Anne ile oğul karşılıklı kahve içeceğiz.
Annem bana
Nesquik.
Nesquik'li süt yaptı.
Evet.
Şimdi beraber içiyoruz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben de onu nasıl oyalayabilirim evde diyerekten böyle karşılıklı kahve içiyoruz anne oğul, değil mi? Nesquik'li kahve.
Saçımı fönlerim bak. Abilerim ablalar.
Niye saçını fönleri?
İşte.
Oy benim kuzuma maşallah subhanallah. Bir de daha kendine öyle bakım da uyguluyor. Ama eli yüzü yanıyor güneşte. Ben bugün sana ne yapıyorum?
Ne yapayım?
Poğaça yapıyorum. İstemiştin ya hep anne baklava yapıyorum bir de poğaça yap dedin. Yine şerbetli tatlımız da var ama poğaçamız da olacak.
O zaman biz yaptı dediğimde de yapar.
Ne yap dediğinde?
Pizza.
Pizza. Mantarlarımız var çok güzel. O zaman Ayaz'la ona bir pizza yapalım onlarla, mantarlarla.
Ne zaman? Bugün mü?
Bunu bulduğumu da çektim. Nail'in telefonunda ben götürmemiştim.
Ne zaman anne? Ne zaman yapar?
Şöyle o kadar güzel mantarlar bulduk ki has mantarlar. Şöyle.
Ne zaman?
Bunlarla sana pizza yapacağım, söz veriyorum.
Ne zaman anne?
Doğal has mantar. Yani pazardan aldığımız, onlar kendileri yetiştiriyorlar ama bunları biz çayırın içinde doğal olarak, organik olarak buluyoruz takipçilerim.
Ne zaman?
Yeni izleyenler için söylüyorum. Bunlar hepsi ayrı ayrı. Bunları ben buldum. Çok büyüktü bulduğumda. O kadar heyecanlandım ki gerçi o videoyu eklerim inşallah bu videoya.
Anne babam da buldu mu? Babam da.
Babam da buldu ama en güzellerini ben buldum. Like atın değerli takipçilerim. Bize destek vermek isterseniz yorum yapıp like atabilirsiniz. Değerli takipçilerim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Sabahın yedi buçuğu mu? Kaçta geldik Nail?
Yedi falan da saat.
yedide geldik. Şu mantarı ben buldum. Hemen şuradan. Şöyle. Bunu da ben buldum. Hepsi yan yandaydı. Ve sizlerle yine paylaşmak istedim. Mantar sevenler için. Biz çok seviyoruz. Bu bir mantar aşkımız. Şurada da var Nail. Dört tane buldum bir bulmada. Ve çok mutlu oldum. Durun dedim takipçilerimle paylaşayım. Ne kadar büyük görüyorsunuz. Şu çok büyükmüş. En büyük mantarı buldum.
Allah bravo.
Ee, bulamıyordum. Böyle mantar buluyoruz. Buldukça da sizlerle paylaşalım. Bu arada inşallah halinizi hatırınızı sormuşumdur. O zaman biz mantar bulmaya devam edelim. Bakalım hep beraber. Bıçağım vardı, almamışım motordan. O kadar keyifli ki bulması. Vallahi yediğimizden değil. Dağıtıyoruz elimize geçeni de. Ee, anneme verdik. Görümceme verdik. Elmas'a verdik derken teyzeme verdik. Bunu da biz yerik herhalde, değil mi Nail? O zaman biz böyle aramaya devam edelim. Buldukça sizlerle paylaşalım. Evet değerli dostlar, şöyle hemen kekimi kesip şerbetini dökmek istiyorum artık.
Bir on dakika falan oldu keki çıkartalı. Şerbetim de ılık.
Babam geldi anne.
Tamam anneciğim. Şöyle.
Bu ne?
Nail'e gelmiş bu revani anneciğim.
Bravo yani.
Evet.
Bir de yani.
Komşum arıyor beni. Evet, şerbetim orada çeksin. Hemen hamurumu göstermek istiyorum. O kadar güzel kabarmış ki yarım saat falan durdu. Şöyle. Şurayı şöyle sileceğim. Şöyle hamurum için şöyle bir havasını aldırıyorum. Hamurumu ikiye böleceğim. Ne kadar güzel mayalanmış hemen. Maya da çok önemli. Mayalamak da çok önemli. Onun için hemen şöyle hamurumu bir güzel toparladım. Şimdi şöyle ikiye bölüyorum. Çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Şu tepsimde dura dursun. Şöyle. Bunu ikinci de yapacağım. Birazcık bunu burada böyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi tepsimi almak istiyorum. Şöyle. Şöyle. Şimdi bunu bir on dakika bu şekilde bekleteceğim. Sonra şekil vereceğiz hep beraber.
Hı hı.
Evet. Böyle beklesin değerli takipçilerim. on dakika. Şimdi havuç dilimi şeklini vermeye geldi sıra. Şöyle kesiyorum hamurumu.
Havuç mu?
Bu şekilde daha kolay oluyor. Uğraşmadansa hemen şöyle eşit bir şekilde hamurumu bölüyorum.
Ben kesme aparatı alıyorum zannettim. Şu aparattan almışım.
O patates şeyi doğramak için.
Aynen, bir de kesme aparatı oluyor diye onu zannettim Nail. Ama bununla da oluyor gördüğünüz gibi şöyle. Zaten oralarına şimdi şey koyacağım.
O ne oluyor şimdi? Ne yapıyorsun sen? Ben bakmadım.
Poğaça yapıyorum.
Havuç dilimi poğaça.
Evet. Şöyle suladım.
İneğimi suladı mı? Sılaj verdi mi?
Verdim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyorum.
Türkiye.
Türkiye. Ben de.
Şu şekilde süsleyelim.
Gideyim ben de üstüm başım değişeyim, ben de süsleneyim.
Hadi süslen bakalım. Bizim işimiz var. İşlerimizi halledeceğiz değerli takipçilerim.
Haydi durmak yok değerli dostlar. Evet, durdu.
Nail oyundan geldi.
Böyle durmak yok.
Tabii ki buradan yiyebilirsin bak. Şunlardan yiyebilirsin anneciğim.
Çok güzel.
Şöyle süslüyoruz şimdi.
Çok güzel.
Evet şimdi e, yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Çörek otu ve susam döküyoruz.
Son da giymede. Veriyorsan.
Hı, çok dökme anneciğim, tamam. Fırına gönderiyorum. iki yüz derecede pişecek şimdi.
Anne.
İkinci tepsimi de yine aynı şekilde kesiyorum ve süsleyeceğim değerli takipçilerim şu şekilde. Bu biraz daha, bu daha pofuduk pofuduk olacak. Biraz da bekleyeceği için ikisini de sizlere göstereceğim. Şöyle hemen süsleme aşamasına geçiyorum. Kalan peynirleri de buna yapıyorum, değerlendiriyorum. Şöyle
E oradan düşer onlar.
düşmez. Bu şekilde.
Dostlar, Nail hemen tatmak istiyor. Hatta acelemden de Cansu'nun tabağını almışım şöyle.
Bu olmuş.
Bunu ayırmıştım en üstte.
Bu olmuş anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dilim mi iki dilim mi?
İki koy da gayrı. Onu yiyeyim de biraz kestireyim.
Şöyle yakından gösterelim. Bol
Yumurta da köy yumurtası
Anne poğaça.
şerbetli.
galiba.
Aynen.
Anne. Anne poğaça olmuş.
Poğaça pişiyor anneciğim. Şimdi onu da size servis yapacağım.
Ben yapacağım.
Bir tanesi de acayip kabarmış burada. Poğaçanın.
Evet, onlar aslında bu kadar kabartmıyordum ben. Ee, işimiz vardı, gittik kaldı. Bu da pişecek artık. Pişince gösteririz.
Aynen.
Evet değerli takipçilerim, ikinci tepsim de pişiyor. Kabarmalara doymuyor. Şöyle göstereyim efendim anneciğim.
Şimdi tadını yap.
Ayaz sabırsızlıkla tadım yapmak istiyor. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel kabarmış. Poğaçalarımız şimdi dilim dilim Ayaz tadım yapacak. Yani gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır. Ayaz çok sabırsızlanıyor yemek için. Hemen tadım yapmak istiyorum diyor, değil mi Ayaz?
Hı.
Şöyle göstereyim, yumuşacık. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle. Anne ilk önce bana bir tattır be. Be peynir düş, düşer diyordu ya babam bak.
Şöyle. Ha?
Ba- babam peynir düşer diyordu ya.
Gerçekten o kadar yumuşak ki anlatamam. Böyle.
Evet tadımı yapayım sen tut.
Ah.
Çok güzel.
Zaten o peyniri çok seviyor Ayaz. O yüzden Ayaz'a okula giderken bol bol yapacağız değil mi Ayaz bu tarifi? O zaman afiyet olsun anneciğim. İkinci tepsim de pişti gördüğünüz gibi. O da çok güzel olmuş. Bunu teyzemlere götüreceğim bu şekilde. Ebem, teyzem yesinler. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun değerli takipçilerim. Eğer tarif denemek isterseniz alt kısmına, açıklama kısmına yazacağım tarifi. Oradan bakıp ya bir tepsiye göre ya da iki tepsiye göre yaparsınız. Ben iki tepsiyle yazacağım. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.